A V P Motors kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın birçok ülkesinde uzun yıllar boyunca görev yapmış, hafif, çevik ve savaş tarihine damga vurmuş bir uçaktan bahsedeceğim. F beş Freedom Fighter, özellikle Soğuk Savaş döneminin en çok tercih edilen savaş uçaklarından biri olarak dikkat çekmiştir. Hem ekonomik oluşu hem de kullanım kolaylığı sayesinde onlarca ülkenin hava kuvvetlerinde kendisine yer bulmuş bu uçak, pratik yapısı ve dayanıklı mühendisliğiyle birçok pilotun eğitiminden operasyonel görevlere kadar geniş bir alanda görev almasını sağlamıştır. A V P Motors olarak bu videoda F beşin tüm özelliklerini, performans gücünü, savaş kabiliyetlerini ve modern dünyadaki önemini detaylı şekilde ele alıyoruz. F beş Freedom Fighter'ın tasarım felsefesi diğer birçok savaş uçağından farklıdır. Hafif bir platform üzerine üstün manevra kabiliyeti yerleştirmek amacıyla geliştirilen bu uçak, özellikle düşük maliyetle güçlü hava gücü oluşturmak isteyen ülkeler için ideal bir çözüm olmuştur. Gövdesi küçük, aerodinamik yapısı keskin ve zarif olan F beş, pilotlara yüksek hızlarda bile hassas kontrol imkanı sunar. Uçağın çift motorlu yapısı ona hem güvenli bir uçuş profili hem de iki motorun sağladığı itkiyle dengeli bir performans kazandırır. Bu çift motor yaklaşımı özellikle acil durumlarda pilotlara ek güvenlik sağlayan önemli unsurlardan biridir. F beşin motorlarında kullanılan teknoloji, dönemin şartlarına göre oldukça ileri seviyededir. İki adet General Electric J seksen beş motoruyla güçlendirilen uçak, hafif yapısı sayesinde yüksek ivmelenme kabiliyeti gösterir. Bu özellik, hava muharebelerinde ani yön değişiklikleri, tırmanış manevraları ve hedef takip performansı açısından son derece kritiktir. Ayrıca düşük yakıt tüketimi ve bakım kolaylığı, F beşi uzun yıllar boyunca ekonomik bir uçak haline getirmiştir. Birçok ülke, bütçelerini zorlamadan etkin hava kuvvetleri oluşturabilmek için bu uçağı tercih etmiş ve geniş bir kullanıcı ağı oluşmuştur. Silah sistemleri açısından bakıldığında F beş, kompakt boyutuna rağmen etkileyici bir ateş gücüne sahiptir. Burun kısmında yer alan yirmi milimetre topları yakın hava muharebelerinde ciddi bir tehdit oluşturur. Kanat altı istasyonlarında ise hava-hava füzeleri, hafif bombalar, roket podları ve çeşitli mühimmat türleri taşınabilir. Bu çok yönlülük sayesinde F beş yalnızca bir eğitim uçağı değil, aynı zamanda hava savunma görevlerinde, yakın hava desteğinde ve hafif taarruz operasyonlarında etkin şekilde kullanılan bir savaş uçağı haline gelmiştir. Birçok ülkenin envanterinde F beş uzun yıllar boyunca ön saflarda görev yapmıştır. F beş Freedom Fighter'ın bir başka önemli yönü de eğitim kabiliyetidir.
Binlerce pilotun temel ve ileri seviye jet eğitimlerinde bu uçaktan faydalanılmıştır. Yüksek hızlara çıkabilmesi, manevra kabiliyeti ve pilot dostu kokpit tasarımı, onu ideal bir eğitim platformu haline getirmiştir. Çift koltuklu versiyonları sayesinde eğitmen pilot öğrenciyi gerçek savaş ortamlarına yakın bir deneyimle yetiştirme fırsatı bulmuştur. Bu özellik, birçok ülkenin sonraki nesil pilotlarını güvenle eğitmesine yardımcı olmuştur. F beşin modernizasyon potansiyeli de onun uzun ömürlü bir platform olmasını sağlamıştır. Birçok ülke bu uçağı radar modernizasyonu, aviyonik yükseltmeler, dijital kokpitler, yeni silah entegrasyonları ve modern sensörlerle güncellemiştir. Bu sayede F beş hala dünyanın çeşitli bölgelerinde aktif olarak uçmaya devam etmektedir. Bazı ülkeler, F beşin gövde yapısını temel alarak kendi modern savaş uçaklarını geliştirmiştir. Bu durum, bu uçağın tasarımının ne kadar başarılı olduğunun bir diğer kanıtıdır. Hava muharebelerindeki performansı açısından F beş hafif sınıfın en etkili uçakları arasında yer alır. Özellikle düşük radar kesit alanı, küçük gövdesi ve çevik hareket kabiliyeti sayesinde düşman radarlarının tespit etmesini zorlaştırır. Düşük görünürlüklü olmasa da boyut avantajı, radar ortamında doğal bir gizlilik sağlar. Bunun yanında uçağın yüksek hızlarda dahi manevra yapabilmesi, ani saldırı ve kaçınma taktiklerinde pilotlara büyük avantajlar sunar. Uçağın bakım süreçlerinin kolay ve hızlı olması da onun yaygın kullanılmasının sebeplerinden biridir. Karmaşık olmayan mekanik sistemleri, yedek parça bulunabilirliği ve düşük operasyon maliyetleri sayesinde birçok ülke bu uçaklarla yıllarca sorunsuz şekilde görev icra etmiştir. F beşin dayanıklı yapısı, sert hava koşullarında ve farklı coğrafyalarda bile yüksek performans göstermesine imkan tanımıştır. Çöllerden dağlık bölgelere, deniz kıyısından yoğun nemli alanlara kadar pek çok ortamda kendini kanıtlamıştır. F beş Freedom Fighter bugün bile uçak teknolojisi açısından önemli bir referans niteliği taşır. Hafif bir savaş uçağının nasıl etkili ve ekonomik olabileceğini, doğru tasarım felsefesinin nasıl uzun yıllar geçerliliğini koruyabileceğini gösteren mirası çok büyüktür. A V P Motors olarak bu tarihsel öneme sahip uçağı sizlere tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. A V P Motors her zaman en güçlü, en detaylı ve en gerçekçi araç ve savunma konsept içeriklerini sizlere sunmaya devam edecek.